Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Havuçlu kek yapıyoruz.
Evet, havuçlu kek için malzemeleri sayar mısın?
İlk önce havuç. Bir kase havuç.
Havuç.
Bir bardak süt.
Bir bardak süt, evet.
Bir bardak yağ.
Evet.
Bir bardak şeker. Evet. 3 kase yumurta.
3 kase yumurta olur mu hiç? 3 tane yumurta.
3 tane yumurta.
Evet.
Un.
Ne kadar un?
3.
3 bardak un.
Kabartma tuzu ve vanilya.
Şeker. Efendim?
Vanilya.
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 Evet.
3 yumurtayı çırpıyoruz şimdi.
Çırpalım bakalım. Çınar çırpmayı çok seviyor, değil mi? Evet.
Ben büyük oldum.
Yumurtalarımızı çırptık. Şimdi ne geliyor üzerine?
Şeker.
Şekeri de ekleyelim.
Şeker var içinde, ondan sır oldu. Sadece su ben.
Evet oğlum çok güzel çırpıyor. Kek yapmayı çok seviyor, değil mi? Neye benzedi?
Slime'a benzedi.
Slime'a benzedi, evet. Şimdi sırada ne var?
Sütü koyacağız şimdi.
Evet, koyalım o zaman.
Süt aldık.
Yavaşça. Birazcık döküldü ama bir şey olmaz.
Güzelcik döküldü. Burası çoktur. Karıştırmaya devam ediyoruz.
Evet.
Biz koskocaman bir slime. Çok güzel. Altında yumurta var. O yüzden yumurta geliyor.
Evet, altında yumurta var. Slime gibi oluyor bak. Evet, güzelce çırpalım hadi.
Aa, yumurtaya dönüşüyorum.
Evet, alttaki yumurta çıkıyor ortaya. Köpürdü.
Şimdi ne lazım?
Yağ.
Yavaşça. Yavaş.
Karıştırmaya devam ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Un ekleyeceğiz. Yavaş. Un dökülmesin diye. Bir yavaş karıştır. Un da dökülüyor. Aynı bir sürü oldu.
Evet, daha da çok olacak.
Daha da çok olacak. Dağ gibi olacak.
Evet. Dağ gibi olacak oğlumun keki. Tekrar.
Tekrar un dökeceğiz.
Evet.
Ay. Koskocaman çıktı.
Evet. Şimdi başka bir şey daha koyacak mıyız?
Başka bir şey daha koyacağız.
Nedir o?
Bunun kabartma tozu ve vanilya.
Ve evet, hadi ekleyelim bakalım.
İkisini birden dökeceğim.
Çok eğlenceli ya. Aferin benim oğluma ya. Çok güzel kek yapıyor.
İki tanesini dökmek ya bayıldım.
Bittiler mi?
Bitti.
Evet. Şimdi karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz. Unu neden dökmedik?
Onu da dökeceğiz.
Şimdi karıştırıyorum ama yavaş unu koyacağım. Bunlar da annemin yanına.
Evet.
Karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. Çıkarıyorum. Karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum.
Oldu mu?
Oldu.
Sıra neydi?
Havuç.
Evet, Çınar çok sever havuç.
Buraya geliyorum.
Kim geliyor?
Zeynep.
Zeynep geliyor. Evet, geldiler. Kime yapıyoruz biz bu keki? Çınar, kime yapıyoruz keki?
Zeynep'le Zeynep'e yapıyoruz.
Evet, havuçları da koyduk. Karıştıralım bakalım.
Birazcık kalmış. Onu elle dökelim.
Evet, onları elle dökelim.
Aa, Güneş Hanım uyandı.
Aa, Güneş Hanım uyanmış. Günaydın Güneş.
Birazcık da dönmeli.
Evet, şimdi karıştırıyor muyuz?
Yapacağız.
Çınar çok seviyor havuçları ya. Böyle yemek istiyor sanki.
Evet.
Yiyebilirsin birazcık oğlum.
Hı?
İstersen birazcık yiyebilirsin tabaktakilerini. <laughs> Afiyet olsun. <laughs> Tamam, kekimizi çırpalım, sana havuç keserim yine.
Evet. Yavaş karıştıralım. İki papi, iki papi boyu değil.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you değil.
Çınar doğum günlerini çok seviyor çünkü. Hamurumuz hazır artık değil mi? Hazır mı hamurumuz?
Hazır değil.
Biraz daha mı karıştırman lazım?
Ve şimdi en güzeli geliyor arkadaşlar.
Ne geliyor?
Çikolata damla. Hı.
Evet, çikolata damlalar. Aralarını doldurdun mu? Her yerine koydun mu Çınar?
Ha? Hayır.
Biraz da beyaz susam dökelim mi Çınar?
Beyaz susam dökelim.
Sever misin?
Severim.
Al bakalım.
Beyaz susam.
Yavaş yavaş dök.
Tadı çok güzel.
Yukarıdan dök, yukarıdan. Evet.